Bayanlar Hentbol Ligi'nde şampiyon Havelsan, bu karşılaşmanın bitmesini bekliyoruz. Senar dönerek atış ve top ağlara gidiyor. Bir kez daha fark otuza çıktı. elli altı yirmi altı. Son on beş saniye giriyoruz artık. Havelsan Sivas Eğitim Spor karşısında son hücum olacak belki de bu Sivas Eğitim Spor için. Gönül sağ kanada atış. Kaleci Elif gole izin vermedi. Son saniyeler artık. Geri sayım ve mücadele tamamlanıyor. Ve şimdi tupayı eline alıyor Tarık Cengiz. Ceren yanında ve Ceren'e teslim ediyor. Havelsan şampiyonluk kupası Ceren'in ellerinde. Ve bir kez daha kutluyoruz Havelsan'ı bu başarısından dolayı. iki bin dört iki bin beş sezonu şampiyonu Havelsan.